Bir avuç arkadaş bir araya geldik. Dedik bir dernek kuralım. Ama bu derneği kurarken herkes para koyacak. Bunu bir sekretere yapacağız. Profesyonel bir dernekçi olacağız dedik. Hakikaten arkadaşlarımı ikna ettim. Beraber işte zannediyorum on beş yirmi kişiydik. Kurduk. Ama kurar kurmaz bir sene sonra e, Türkiye'ye gittik. Bizi Cumhurbaşkanı karşıladı. E, Başbakan o zamanki onlar karşıladı. Ondan sonra daha sonra Gümrük Birliği'nde çok çalıştık. Parla- Avrupa Parlamentosu'na gittik. E, herkes bizi örnek almaya başladı. Yani ATİAD hem annesi hem babası oldu bundan sonraki derneklerin. Başka ülkelerden de arkadaşlar talep ettiler. Oralara da gittik. Çok başarılı işler yaptık. Ee, Merkel'in yaptığı e, entegrasyon zirvesinde devamlı vardık. Eğitim olan yerlerinde vardık. Çok şeyler yaptık ve şimdi geriye bakıp bakıyorum, iyi ki yapmışız. O zaman işte üç dört bin büyük ihtimal iş adamı vardı. Çünkü bir, bir zaman zaten yasaktı, yani olamıyordun iş adamı olarak, girişimci olamıyordun. İşte bir hanım buluyordun filan filan. Öyle bir zamanda geçirdik. Ee, bu, bu kadar olacağını düşünmedim de çok ihtiyaç olduğunu gördüm. Muazzam bir ihtiyaç olduğunu, işte bizim başbakan ağırladı o zaman Süleyman Demirel, işte eli saban tutan benim köylülerimin çocukları nereye gelmiş dedi. Onur etti. Türkiye'ye, Türkiye patladı o zaman. Özal'ı rahmetli işte Özal'ı ziyaret ettik. Biz ge- geziye gidecektik. Geziyi biraz erteledi, bizi karşıladı. E bunlar hakikaten çok önemliymiş. Bütün bakanları ziyaret ediyorduk. Daha sonra dünya çapındaki e, girişimcilere, Türk girişimcilere ulaştık. Kurultaylar yaptık. bin beş yüz kişi geldi. Cumhurbaşkanı, Başbakan katıldığı olaylar yaptık. Küçük bir çekirdek öyle bir ağaç oldu ki hakikaten bir ihtiyaç varmış. Bize nasip oldu. Biz de elimizden geleni yaptık. Yapmaya da devam edeceğiz.